Zamanında bizimle çok uğraşan bir isim vardı. Sarkozy. Bize gerek sahada gerekse bürokratik olarak birçok çirkeflik ve saygısızlık yapmıştı. Ziyarete geldiğinde ağzında sakız, saygısız bir şekilde etrafa bakıp mangayı da selamlamadan geçip gitmişti. Karşılıklı otururken kahvede otururmuş gibi bacak bacak üstüne atması ve daha neler neler. Bizim ülkemizde bizi aşağılamaya çalışıyordu. Diğer ülkelere saygıda kusur etmeyen pısırık Sarkozy bize geldi mi aslan kesilip ahkam kesiyordu. Sonunu getiren ne oldu dersiniz? Dersimiz bizle dalaşanların sonu. Onlara ne oldu dersiniz? Silinip gittiler mi? Kötü mü anılıyorlar? Her ikisi de. Kendi ülkelerinde de korkulan ve istenmeyen oldular. Sarkozy en çok bilinenlerden biridir. Macron da onun ardından geliyor. Bu nereden çıktı biliyor musunuz? Macron ona sürekli akıl danışıyor. Bu da Fransız halkını rahatsız ediyor. Sarkozy'den çektiklerini Macron'dan da görecekler diye korkuyorlar. Sarı yelekliler boşuna sokağa dökülmüyor. Le Figaro gazetesinin özel haberinde Macron'un Sarkozy ile sıklıkla görüştüğü kaydedildi. Sarkozy'nin Macron'la görüşmelerine ilişkin tavsiyelerde bulunmuyorum. Ancak Cumhurbaşkanı olsaydım yapacağım şeyleri söylüyorum. Fransa'da krizleri derinleştirecek hiçbir şey yapmayacağım dediği ifade edildi. Eski Cumhurbaşkanı'nın ayrıca ülkede toplumsal olaylara neden olan emeklilik reformunun Fransızları memnun etmeyeceği konusunda Macron'u uyardığı belirtildi. Temmuz ayında yapılan hükümet değişikliği kapsamında Başbakan Jean Castex, İçişleri Bakanı Gerald Darmanin, Çevre Bakanı Roselyne Bachelot ve Adalet Bakanı Eric Dupond-Moretti'nin bu görevlere Sarkozy'nin etkisiyle atandığı bildirildi. Merkez Sağ Cumhuriyetçiler Partisi'nden bir milletvekilinin Emmanuel Macron, Nicolas Sarkozy'ye güveniyor. Bu da Sarkozy'yi rahatsız etmiyor, birbirlerine güveniyorlar dediği aktarıldı. Fransız Hristiyanları Suriye'yi karıştırdı. Kendileri itiraf ettiler. Esad'la bağlantıları var. Bu bağlantı belki de on yıldır var. Suriye boşuna karışmadı, bunu hepimiz biliyoruz. İşin ucu bize de dokunacaktı. Sınır ötesi harekatlarla bunu bir nebze olsun engelledik. Neresinden bakarsak bakalım sonunda hedef hep biz oluyoruz. Fransız Mediapart internet sitesinin S O S Doğu'nun Hristiyanlarının Esed milisleriyle tehlikeli bağlantıları başlıklı özel haberine göre, iç savaşın çatışmalarına müdahil olmadan Suriye'deki Hristiyanların yardımına koştuğunu iddia eden örgüt, iki bin on üçten bu yana Beşar Esed rejiminin Ulusal Savunma Güçleri N D F olarak adlandırdığı milislere açıkça destek veriyor.
Örgüt, Suriye'de Esed rejimiyle ilişkilerini iki bin on ikiden bu yana sonlandırdığını belirten Fransa'nın Savunma Bakanlığı tarafından Şubat iki bin on yedide verilen Ulusal Savunmada Partner Kuruluş unvanına sahip. Bununla birlikte S O S Doğu'nun Hristiyanları, Suriye'nin Hama ilinin kuzeyindeki Hristiyan yerleşim birimi Mhardet'e de Mharde Ulusal Savunma Güçleri adı altında faaliyet gösteren Esed milisleriyle iki bin on üçten bu yana yakın ilişki içerisinde bulunuyor. İç savaş boyunca çeşitli savaş suçlarıyla itham edilen Mharde Ulusal Savunma Güçleri'nin başındaki Simon El Vekil adlı yerel iş adamı rejim ordusu üniformasıyla gözüktüğü YouTube'da yer alan bir videoda S O S Doğu'nun Hristiyanları örgütüne destekleri için teşekkür ediyor ve Beşar Esed'e övgüler yağdırıyor. Bir halk hareketi olarak başlayan ancak Simon El Vekil'in ödeme yaparak silahlandırmasıyla milisleşen M N D F, Suriye İnsan Hakları Ağı'na göre iki bin on dokuzdaki Hama ve İdlib'e yönelik rejim saldırılarında yer aldı ve girdikleri köylerden yağmaladıkları eşyaları Mharde'ye yakın Hristiyan köy Şkelbiye'de satmaya başladı. El Vekili Monsieur Simon olarak anan S T K ise Mharde'de İnsani Yardım Merkezi'ni kurarak burayı uluslararası teröre karşı Suriye direnişinin sembolü olarak tanımlıyor. Bununla birlikte S O S Doğu'nun Hristiyanlarının sunduğunun aksine uzmanlar, Mharde'nin muhalifler tarafından hiçbir zaman kuşatılmadığını belirtiyor. S O S örgütünün ayrıca iki bin on üçten bu yana Irak, Suriye, Ürdün ve Lübnan, Mısır, Etiyopya, Pakistan'la Ermenistan'daki faaliyetlerinden bahsedildiği internet sitesinde misyon olarak Doğu'nun Hristiyanlarıyla bağları yeniden dokuma yazısı yer alıyor. Örgütün önde gelen isimlerinden Alexander Gudarzi ve Benjamin Blanchard'ın Suriye'de Kalaşnikovlarla verdiği pozlar dikkat çekiyor. Diğer yandan misyonunu sivillere insani yardım yapmak olarak yansıtan örgüt tarafından iki bin on altıda kaydedilen bir videoda Gudarzi'nin M N D F şebbihalarına battaniye ve gıda yardımı yapıldığı görülüyor. İnsan Hakları İzleme Örgütü araştırmacıları, rejime bağlı şebbihaların savaş süresince birçok insan hakları ihlali yaptığının bilindiğini, Suriye'de faaliyet gösteren tüm sivil toplum kuruluşlarının bundan haberdar olduğunu belirtiyor. Örgütün temsilcilerinden Gudarzi ve Blanchard'ın Kasım iki bin on dokuzda El Vekil'e Mharde'yi kurtardığı için ödül vermesi, örgütün kendilerini savunan Hristiyanları ödüllendirme misyonunda üstlendiğini gösteriyor. Örgüt, benzer bir ödülü daha sonra Şelbiye'yi kurtardığı gerekçesiyle buradaki milislerin başı Nebil El Abdullah'a da verdi. El Abdullah, Fransa merkezli Doğruluk ve Adalet Taraftarı Suriyeliler Kuruluşu tarafından Kelbiye ve Mharde'de çocuklar için askeri eğitim kampı açmakla suçlanıyor. S T J, El Abdullah'la El Vekil'in N D F milislerinin sayısını artırmayı hedeflediğini kaydediyor.
N D F Skelbiye'nin Facebook sayfasında yer alan eğitim programının ilk günü olarak tasvir edilmiş yorgun çocukların bulunduğu iki bin on beş tarihli fotoğraflar bu suçlamaları doğruluyor. S O S'un gururla tanıttığı El Abdullah ve El Vekil, iki bin on iki, iki bin on dört ve iki bin on yedi yıllarında Hama'da yedi savaş suçu işlemekle itham ediliyor. Monsieur Simon'un emriyle katliamlar. Suriyeli Sivil Toplum Kuruluşu Pro Justice'in hazırladığı rapora göre iki bin on ikide El Vekil'in emriyle Mıharde'den bir kilometre uzaklıktaki Halfaya'da evlerinin bombalanmasıyla yirmi beş sivil hayatını kaybetti. Ayrıca ikilinin emrindeki Şebbiyalar Mıharde'ye altı kilometre uzaklıktaki El Kubeyr köyünde yüz kadar kadın ve çocuğun bıçaklanarak ve yakılarak katledilmesinden sorumlu tutuluyor. S O S, Suriye'deki savaş için topladığı para yardımlarının nereye harcandığını şeffaflık içinde açıklamıyor. iki bin on altı iki bin on dokuz yıllarında Monsieur Simon ve Mıharde için toplanan bağışların kırk sekiz bin dokuz yüz avroyu bulduğu tahmin edilirken, örgüte ait belgelerde hayatlarını kolaylaştırmak amacıyla milislere kahve, çay, sigara gibi şeyler sağlandığı iddia ediliyor. Macron bizi NATO'ya şikayet ediyor. Şikayet NATO'dan geri dönüyor. Macron şaşkın, Macron üzgün, Macron dertli. NATO'ya beyin ölümü gerçekleşti diyen kimdi? Trump'la konuşuyordu, hatırladım. Macron'du. Ama gitti NATO'ya bizi şikayet etti. Şimdi size soruyorum. Beyin ölümü gerçekleşen NATO mu, Macron mu? Doğu Akdeniz'de Türk ve Fransız gemileri arasında Libya açıklarında Haziran ayında yaşanan gerilimle ilgili yeni bir gelişme yaşandı. İsmini vermeden konuşan bir diplomat, Reuters haber ajansına yaptığı açıklamada bölgede durumun hassas olması nedeniyle söz konusu soruşturmanın sonuçlarının kamuoyuna açıklanmayacağını ifade etti. Bir NATO yetkilisi de olayla ilgili raporun tamamlandığını ancak daha fazla bir açıklama yapılmayacağını duyurdu. Reuters'a konuşan diplomat raporun sümen altı edildiğini öne sürdü. NATO'nun Türkiye'ye askeri gücü ve stratejik konumu nedeniyle destek vermeye devam ettiğini belirten yetkili, bu sebeple suçlamada bulunulmayacağını öne sürdü. Fransa, Akdeniz'deki bir NATO misyonu çerçevesinde Libya açıklarında görev yapan bir Fransız fırkateynine Türk savaş gemileri tarafından radar kilidi atıldığını iddia etmiş ve bu yönde şikayette bulunmuştu. Bunun üzerine NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'in talimatıyla üç haftalık ayrıntılı bir çalışmadan sonra olayın nasıl geliştiğini irdeleyen yüz otuz sayfalık bir rapor hazırlandığı bildirilmişti. Olayla ilgili kesin bir sonuçlandırma yapmayan, taraflardan birini haklı, diğerini haksız göstermemek için dikkatli bir şekilde yazılan raporun özellikle Paris'in beklentilerini karşılamaktan uzak olduğu öne sürülmüştü.
B B C'nin aktardığı raporda Fransa'nın iddia ettiği şekilde taciz olayının gerçekleştiğine ilişkin bir unsur bulunmaması en dikkat çeken bölümdü. NATO uzmanlarının Fransız iddiaları ile ilgili eksik ve yetersiz gördüğü unsurun radar kilitlemesi karşılığında Kubert'in ne yaptığının, nasıl bir tepki verdiğinin bilinmiyor olduğuna işaret ettiği belirtiliyor. Böylece NATO uzmanlarının dolaylı bir şekilde taciz olayının hiç yaşanmamış olduğu sonucuna vardıkları yorumu öne çıkmıştı. Orada olmasaydık batarlardı diyor İngiliz balıkçı teknesinin kaptanı ve ekliyor. Fransızların yaptığı rezaletti. Rezalet tabii. Biz onların yaptığına hep bunu söylüyoruz. İnanmıyorsunuz. İlla ki sizin başınıza mı gelmesi lazım? Yaptıkları rezaletlerde onlara doğru ismiyle hitap edesiniz. Fransız donanmasının şişme bir botla Manş Denizi'ni geçmeye çalışan on altı göçmeni hayatları tehlikede olmasına rağmen kurtarmak yerine İngiliz sularına yönlendirdiği belirtildi. The Telegraph gazetesinin özel haberinde Fransızların kurallara karşı gelmesinin ilk kez bağımsız bir gözlemci tarafından doğrulandığı belirtildi. Son günlerde artan göçmen geçişini takip etmek için Manş Denizi'nde bulunan muhabir Jamie Johnson'ın izlemlerine göre sabah yedi sıralarında Fransız sularının bir mil içinde bir bot görüldü. Aralarında dört kadın ve iki çocuğun da bulunduğu on altı Afgan göçmenin rüzgar karşısında yardıma ihtiyacı vardı. Botu gören yüz beş tonluk Fransız donanmasına ait gemi, ıslanmış ve üşümüş göçmenleri gemiye almak ve Fransa'ya geri götürmek yerine botu İngiliz sularına yönlendirerek ayrıldı. Göçmenler daha sonra balıkçı teknesinin kaptanının İngiliz donanmasına haber vermesiyle gönderilen askeri bota alınarak kurtarıldı. Haberde ismi verilmeyen balıkçı teknesinin kaptanının orada olmasaydık batarlardı, Fransızların yaptığı bir rezaletti dediği aktarıldı. Konuyu Fransız yetkililere soran Telegraph gazetesine Manş Denizi'ni geçmeye çalışan teknelerin sayısı göz önüne alındığında her bir teknenin tehlike seviyesi değerlendirilmeli ve her bir tekne içinde bulunduğu ihtiyaç ve riske göre değerlendirilmeli açıklaması yapıldı. iki bin yirmide şimdiye kadar altı bin üç yüzden fazla göçmenin Manş Denizi üzerinden İngiltere'ye ulaştığı biliniyor. İngiltere, Fransa'yı göçle mücadelede işbirliği yapmamakla suçluyor.